Bazen bir su, bazen bir taş, bazen de sımsıcak bakan bir yüz olabilir bu kapı. Şanlıurfa, bütün bunların buluştuğu büyülü kapılar diyarıdır. Burada kentin kendisi tarihe açılan bir kapıdır. Bu kapının ardında masalsı bir dünya bekler sizi. Eyyübiye'nin renkleri, sesleri, kokuları ve tatları.
Eyyübiye'de bulunan Urfa Adamı heykeli, diğer adıyla Balıklı Göl heykeliyle Balıklı Göl'ün sırtını dayadığı Yeni Tepe Höyüğü'nde Neolitik döneme ait buluntular, Eyyübiye'nin on iki bin beş yüz yıl öncesi Urfa'nın ve dünyanın ilk yerleşim merkezinin bir kanıtı olarak gösterilmektedir. Tarihte Edese Krallığı, Etnisite Devleti'nin merkezi Eyyübiye'de kurulmuştur. Hazreti İbrahim için ateşe serin ol dediği Halilurrahman Gölü, Hazreti İsa'nın kutsadığı ve Hazreti Eyüp'ün çile çektiği mağarası. Tarihin, medeniyetin, kültürün, gastronominin, sevginin ve muhabbetin başkenti Eyyübiye. bin beş yüz elli sekiz kilometre karelik yüz ölçümü, dört yüz bine yakın nüfusu ile Şanlıurfa'nın en büyük ilçesi olan Eyyübiye, sahip olduğu nüfus potansiyeliyle otuz ilden daha büyüktür. Aynı zamanda Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan kadim şehir Eyyübiye'nin yaş ortalaması on dokuz nokta sekizdir. Peygamberlerin, kralların şehri Eyyübiye, bir yandan tarihi dokuyu koruyarak, bir yandan da genç nesli, yani ikbalimizi geleceğe taşıyacak yeni projeler ve yatırımlara en uygun ilçe konumundadır. Taşınmaz kültür varlıkları kapsamındaki eser sayısıyla Türkiye'nin ilk üç dört şehri arasında gösterilen ve il genelinde yapılan otuz beş arkeolojik kazı sayısıyla Türkiye'de en çok kazı yapılan bölgedir. Dinler tarihi ve inanç turizmi yönünden Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra dünyanın önemli inanç merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'nın sahip olduğu tarihi, dini ve kültürel değerlerin yüzde doksanından fazlası Eyyübiye ilçemizdedir.
Hazreti İbrahim makamı, Halilurrahman Gölü, Eyüp Peygamber Sabır makamı, şehir surları, Urfa Kalesi, Halepli bahçe mozaikleri, Soğmatar, Hazreti Musa'nın kuyusu, halk arasında Nemrut'un tahtı olarak bilinen Deyr Yakup Manastırı, Karahisar bölgesinde bulunan Harbut Suvan olarak adlandırılan ve ön kazılarda yeni bir Göbekli Tepe olması beklenen antik kent, tarih kokan sit alanları, Osmanlı döneminden kalma on bir hanı, tarihi değerlere sahip otuz altı cami ve mescidi, beş medresesi, Türkiye'nin en büyük müzesi, kilise ve manastırları, on altı tarihi pazarı, dört çarşısı, elverişli tarım arazileri, jeotermal turizmi, sekiz tarihi hamamı, on iki çeşmesi, dört kervansarayı, çok sayıdaki köşk ve konaklarıyla Eyyübiye Kültür Merkezi'nin başkentidir. Eyyübiye aynı zamanda dünyanın en eski ticaret yollarından biri olan İpek Yolu'nun geçtiği Şanlıurfa'nın ekonomi ve sanayideki merkezidir. Eyyübiye, Şanlıurfa'nın tarihi ve hafızasıdır. Eyyübiye, Şanlıurfa turizminin can damarı değil, ta kalbidir. Yoksa sizin yolunuz bugüne kadar hiç Eyyübiye ile kesişmedi mi? Ne bekliyorsunuz o zaman? Sıcakkanlı, mütevazi ve misafirperver insanıyla sizi Şanlıurfa'nın kalbine davet ediyoruz.